Arkadaşlar, bugün ayın 7'si, 7 Şubat. Biz Caddebostan'a gideceğiz. Begüm, ben, Noah beraber. Bakın, Noah burada. Şu an makyaj yapıyoruz. O yüzden ben vlog başlattım. Çok akıllıyım, değil mi?
Evet. Ben TikTok attım. TikTok'umu izleyin.
Sivilcelerim çok kötü. Noah'nın TikTok'unu izleyin. Ben hazırlanacağım. Noah da yanımda. DH izliyoruz. Bay bay.
Bye.
Evet, ben makyajımın bir kısmını yaptım. Rimelim eksik. Böyle bir gömlek almıştım, onu giydim. Noah'nın kazağını dızladım. Kot pantolon giydim. Noah da şu an giyiniyor. O gelince kombini göstereyim. Rimelimi her zaman sona saklıyorum çünkü ya vezir olacağız ya da neydi o ya? Neyse, ya vezir olacağız ya da bir şey olacağız. Noah geliyor. Tada. Boom. O da gömlekli bir kombin yaptı. New York tişörtü ve baggy pantolonuyla. Böyleyiz. Arkadaşlar, biz hazırlandık. Begüm bizi aldı, bakınız araba sürüyor.
Merhaba.
Merhaba. Noah da burada. Genel olarak erkekleri dışlamayı sevdiğimiz için onu arkaya attık.
Erkeklerin bu arabada öne oturma hakkı yok.
Of ya.
Şu anda caddeye gidiyoruz. 38 dakika var. Begüm onu azaltacak. Şu an E5 gösteriyor galiba.
15 dakika oradayız.
15 dakika oradayız çünkü Begüm sürüyor.
Begüm bakın yapacak.
Böyle oturduğumuz kafede hiçbir şey çekmeyeceğim.
Aa, tost, tost, tost. Neydi ya bunun ismi? Tost, tost.
Begüm durdu ama yeşil ama o iyi bir şoför gördüğünüz üzere.
Begüm kafasına göre durmayı tercih etti.
<laughs>
Deliyim ben.
Kırmızı veriyor diyor ha. Yani. Aa, çok güzel kokuyor ama.
Biliyor mu? Allah seni.
Her şey Arkadaşlar çok güzel bir gün seçtik ya.
Arkadaşlar, şimdi biz
Ah pardon.
herkes çok mutlu.
Good vibes, good vibes, positive vibes. Sorry. Sorry.
Hayır, ben buradan itibaren göremiyorum. Bu yüzden de böyle dönmem gerekiyor yanıma bakmak.
Biz Midpoint'e gittik. Yemek yedik, tamam mı?
Tamam.
Sonra Begüm Kardele'e git. Sonra çıktık Watsons'a gittik. Bu Begüm mü? <laughs> Aşkım orada Watsons'a gratis'i gezdik. Şimdi de kafeye oturmaya gidiyoruz. Hava böyle. Ben kapandım.
Coffee, coffee.
Kocam.
One coffee.
Biraz. Çok iyi. Kaza yaptıracağım. Şimdi biz dönüyoruz. Gördüğünüz üzere yine 3 kişiyiz ve bizim ailelerimiz de beraber vakit geçirmeye karar verdiği için bize geçmişler. O yüzden topluca bize geçiyoruz.
Evet.
Birazcık da evde günümüze devam edeceğiz efendim.
Evet. Evde bir kahve patlatırız.
Evde bir kahve patlar. Üçümüzün de götü dondu bu arada.
<laughs>
Ayrı ayrı. Özellikle bizim ayakkabılarımızın içine su girdi. Çoraplar sırılsıklam.
Ama sıkıntı yok.
Masoma garanti.
Araba sıcak, araba sıcak. 9 dakika yolumuz kaldı. Yani 2 dakika kaldı. Yani 1 dakika kaldı çünkü birazdan Pendik Köprüsü'ne gelmiş olacağız. Noah'ya da anlattık bu durumu. O da kabul etti.
Etmiyorum.
Az önce etmiştim.
Anlıyorum ama etmiyorum.
Dinliyoruz.
The journal, trust in your fellow man, for one shall go to heaven, the other to hell. So, if
Çok fazla.
You need to give that.